Peki ödül ne olacak? Hazır mısınız? Parayı çizmek için bir dakikanız var. Ve sonra onu alacaksınız. Süreniz başladı. Şimdi mi? Hadi öyleyse. Var bir fikrim. En iyi seçenek bakıp çizmek. İyi ki param bana yanımda. Pekala, kimi yüz olarak kullanayım?
Yes.
Tabii ki kendimi. Ne kadar yakışıklı biri.
Belki parayı almanın başka bir yolu vardır. Mesela çalmak gibi.
Hayır, işe yaramayacak. Çabuk yerine otur.
Pekala, istemedim zaten.
Pekala, birkaç saniyeniz kaldı. Zaman, resimlerinizi gösterin.
Eserimi nasıl buldunuz?
Eser mi? Bu hiç iyi değil. Korkunç.
Oh, no!
Sanattan pek anlayışlı değilsiniz.
Benimki nasıl? Bu korkunç bir şey.
Yes!
Çizmemi beğendiniz mi?
Şükür, en azından iyi bir resim.
Yes.
Ödül sizin.
Vay canına, ne kadar para var.
Cool!
Bizimle paylaşmaya yetecek kadar.
Artık çok zenginim. İstediğiniz her şeye yetecek kadar param var.
Pekala, ikinci tur için hazır mısınız? Bu sefer kazanan karpuz olacak. Ve sade bir karpuz değil, en lezzetli ve taze karpuzlu sıkılmış meyve suyu.
Yes!
Bu çok eğlenceli.
Cool!
Aynen, öyleyse başlayın. Zaman gitti.
Şimdi mi? Hadi bakalım.
Yes.
Mükemmel daireyi nasıl çizebileceğime dair bir fikrim var. Bak, bana yardım edecek.
Cool!
En zor kısmı karpuzun üzerindeki desenler. Onlar çok anlaşılmaz ve karmaşıklar.
Hadi ama yine de en iyi çiziyorum. Kesinlikle başaracağım. Acaba kazanan kim olacak?
What?
Vay canına, ne kadar hızlısınız.
Pekala, zamanınız doldu.
O zaman resmi değiştireceğim. Çizimi beğendiniz mi?
Nazikçe bundan pek hoşlanmadım. He, şanssız. Ne? Bu çok acınası. Korkunç.
Ya benimki? Nasıl oldu eserim?
Çok havalı. Sanırım siz kazandınız.
Harika. Kazanabileceğimi biliyordum.
İşte bir bardak lezzetli karpuz suyunuz.
Süper. Ben de susamıştım bayağı.
Herkesi kandırdın. Öyleyse seni de kandırabiliriz.
Pekala, bu suyu deneyelim. Aa, yanıyorum.
Ne oldu? Meyve suyu lezzetliydi ve hiç acı değildi.
Neden o acı?
Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Ve şimdi sürprizim var. En iyi çizim için işinizden biri güzel biber alacak. İnanın bana çok lezzetli. Zaman başladı.
Ey, bunu elde etmemeliyim.
Biber mi? Eğer bilerek bir leke çizersem o biberi kesinlikle alamayacağım. Ve eğer kalemim kırılsa kesinlikle biber alamam. Ups, kırıldı.
Ama ben çalışacağım ve güzelce çizeceğim.
Ama sen ne çiziyorsun?
Bu artık hiç önemli değil. Evet, zamanınız yakında bitecek.
Ben bir KitKat çizeceğim. Biberle kesinlikle hiçbir alakası yok. Yani kaybedeceğim.
Kötü bir fikir değil ama benimki daha iyi.
Saf, planım işe yaradı.
Pekala, zamanınız sona erdi.
Şimdi mi? Harika, hazırız.
Vivian, en azından biraz çabalayabilirdiniz. Bu korkunç bir şey.
Ne yapalım?
Sizde ne var? Bir çiçek. Çiçekleri severim. Görevde biber vardı. Pekala, sizde ne var?
Biber.
Çok beğendim.
Ama bekleyin. Bu hiç biber değil. Bu Kit Kat.
Ve Julie Kit Kat alır.
What?
Bunu nasıl düşünemedim? Pekala, çikolatanızı tutun.
Harika, çok lezzetli olacak.
Yes! Cool!
Hazır mısınız? Kesinlikle çok seveceksiniz. Tamam, daha fazla intrika. Sizi bir hamburger bekliyor. İnan bana kokusu bile eşsiz. Onu şimdiden almak istiyorum. Öyleyse hadi, süreniz başladı.
Demek burger, onu çizebilirim. Muhtemelen. Hayır, bu korkunç bir şey. Tekrar deneyelim. Bu ne? Neden bu kadar kötü? Vay canına, Ethan çok daha iyi durumda.
Kazanmalıyım. Çok açım. Bu yüzden sadece bir burger almam gerekiyor.
Yani çizim bir bilimdir yani. Yerinde durmak zor.
Evet, anlıyorum.
Ama bunun bir önemi yok çünkü burgeri mükemmel oluyor. Peki ben ne yapacağım? Onu yemek istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Eğer biraz ısırırsam kimse fark etmeyecek. Ve burger gerçekten çok iyi.
Zamanınız bitti. Hazırız. Pekala Ethan, çizimin çok zayıf. Bu işe yaramayacak.
Benimkine ne dersiniz?
İşte bu çok fena değil.
Bakın benimki daha da çok gerçeğe benziyor. Burger ısırıldı.
Nasıl ama? Gerçekten de ısırılmış. İtiraf etmesi zor ama siz kazanıyorsunuz. Yani burgeri alıyorsunuz.
Doğru, ben kazandım. Ne kadar lezzetli.
Bu hiç adil değil.
Evet.
Yeni bir ödül için hazır mısınız? 1, 2, 3. Sizi bekleyen bir kaktüs var. Ne kadar yakışıklı olduğuna bakın. Zamanınız başladı. Kaktüs mü?
Kaktüse karşı değilim.
Onu odaya koyabilirsiniz. Çok güzel.
Kendimi bir kaktüsle hayal ettim. Sevmedim. Ne olursa olsun. Elimden geldiğince çizeceğim.
Bende de aklımda bir şey var. Bir balık çizeyim. Balık mı? Acayip. Tamam, bu senin işin.
Sanırım az zamanınız kaldı. Evet, o yüzden bitirin. Neler olduğunu gösterin. Artık bitti mi? Bakın eserim nasıl? Beyser mi? Bu berbat. Korkunç. Bu harika. Bu kaktüsü istemiyordum zaten.
Ben de bir balık çizdim.
Balık mı? Resmi buraya verin. Eğer bir balık çizdiyseniz o zaman bir balık yiyeceksiniz.
Ne? İstemiyorum.
Kendiniz suçluyuz. Kurallara göre çizmeniz gerekiyor. İşte bu. Harika.
Çok teşekkürler, uğraştım.
Şimdi kaktüsünüzü yakalayın.
Hayır, neden o kadar uğraştım? Şimdi her tarafım iğne içinde.
Hey, hadi başlayalım. Aa, evet, biraz daldım ben. Bu sefer sizi bu lezzetli donatlar bekliyor. Onları almak ister misiniz? O zaman acele edin, zaman başladı.
Donat mı? Onları severim. Öyleyse bu sefer gerçekten şanslıyım.
Ama en iyi donatları bende olacak.
Ne yapıyorsun? Bu bir karalama donat değil.
Bende bir pislik var. Çizmeni hiç gördün mü?
Nasıl güzel çıkıyor. Ve son olarak biraz serpinti ekleyebiliriz. Çok daha güzel olur. Şimdi çizmin ne kadar havalı olduğuna bakın.
Resimleri gösterin. Zamanınız doldu.
Donatlarım nasıl?
Yeteneksiz, beğenmedim.
Yazık.
Çizimimi nasıl buldunuz? Ne saçmalık, bu sadece bir karamalar. Sadece ben kaldım. Çizmenizi beğendim, çok iyi çıktı. Buyurun donatlarınız. Harika. Ama arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Acaba şimdi ne var? İlginç mi? O zaman bakın. Bir iPhone sizi bekliyor.
Vay canına.
Evet, en iyi çizme karşılık içinizden biri en iyi telefon sahibi olacak. Pekala, başlama zamanı. Zamanlayıcı nerede? Ceplerimi almam gerekiyor. Ups, bu değil. İşte buldum. Zamanınız başladı.
Ben de yeni bir telefondan vazgeçmezdim. Eskisi artık hiç çalışmıyor. O yüzden neden yeni iPhone'u almıyorum ki?
Yapabilirim. iPhone benim olacak.
Çizin, çalışın.
Kesin benim olacak, evet.
Yeni telefonumda ne tür fotoğraflar çekebileceğimi şimdiden hayal ediyorum.
Sanırım ben de iyi oldukça. Aa, hayır, herkes de çok daha iyi. Böyle yürümez. Baştan başlamalıyız.
Yes!
Oluyor galiba.
Hiçbir şey olmuyor, hadi ama.
Hey, dikkatli olur musun? Kalemimle az kalsın çizimimi mahvetmek üzereydin.
Görünüşe göre oldukça iyi oluyor.
No!
What? Yetişmiyorum galiba.
Zamanınız bitti.
Umarım iPhone'um yardımcı olur ve beni kurtarır.
Yes!
Vay be.
Umarım kimse benim küçük aldatmaca fark etmez.
Ben fark ettim. Ne yaptığınızı gösterin.
Bakın bitirdim.
Beklediğim şey değil. Yine çalış.
Bence harika.
Benimkine ne dersiniz? Ben çok uğraştım. Öyleyse neden böyle çarpık bir elma var? Hayır, işe yaramaz.
İşte çizimim geldi.
İşte bu harika. Hoşuma gitti.
Hayır, bu bir yalan. Bu gerçek bir çizim değil.
Ne siz?
What?
Hayır. O zaman hiçbir şey almayacaksınız. Bu iPhone'u kendime bırakacağım. Anladın mı? Benim artık. Bu sefer bir jelibon ayısı sizi bekliyor. Zaman doldu.
O benim olacak.
Hayır, benim.
Çizmeye başladım bile. Ben de öyle. Ve çok havalı oluyor.
Ben de o kadar kötü değilim. Sevdim. Vay canına, ben de daha iyi.
Tabii ya, bir fikrim var.
Her ihtimale karşı güvene almamız gerekiyor.
Hapşır, hapşırmaya başladım. Of ya, resmim mahvoldu.
Üzülme. İşe yaradı.
Yani iyi oluyor galiba. Aa,
Ne oldu? Neyi korkutuyorsun?
evet, neden yaptın? İstemedim.
Zamanınız doldu. Resimleri gösterin.
Bakın ben denedim.
Öyle görünüyor ama bunun için şey söyleyemem. Benim ayım nasıl? Ayı mı? Sanki bir çocuk çiziyormuşsun gibi. Bu işe yaramaz.
Benimki nasıl?
Evet, çok havalı. Ne yazık ki. Vivian'ın marmelat ayısı alır.
Harika. Aa, parlıyor.
Çabuk ye.
Bağırmadığı sürece çok tatlı ama. Ve lezzetli. Harika. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım.
Yumurta neden bu kadar büyük?
Aa, korkunç.
Görünüşe göre Vita çok şanssız.
Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex sen ye.
Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte.
Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu.
Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır.
No, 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 please.
Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta sarısı. Ay, şimdi kusacağım.
Yüzün berbat Alex.
Hadi yumurtanı ye Casey.
Kolay. Bakın elimde ne var?
Ne var?
Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita.
Hayır. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay.
Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor.
Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun.
Ay.
Bakın içeride ne var?
Aa!
Dikkatli ol.
Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz.
Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen.
Pekala alın. Öyle olsun.
Harika.
Çok tatlı, çok tatlı.
Vay canına, ne kadar güzel mısır gevreğim var.
Bu inanılmaz, bu çok büyük.
Şanssız görünüyorsun Vita.
Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of, ne talihsizlik.
Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel.
Çok artık iştah sizi yemiyor.
Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
Nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet.
Casey'nin ne kadar çok yemeği var.
Vay be, mısır gevreği yağmuru.
Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala.
Şimdi süt ekleyeceğim. Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı.
Aynen.
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum.
Bak ne kadar komik saçlarım var. Of, sonunda her şeyi yedim.
Aa, ne oldu, ne oldu?
Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne tatlı bir pasta.
Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta.
Evet, bak Casey'nin elinde ne var?
Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var. Oh. Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var.
Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh, baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor.
Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende.
Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen.
Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor.
Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen.
Her tarafın mavi boya içinde.
Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve.
Buna bakamam. Iy, özensiz.
Nefis. Yüzlerinde ne oldu? Ne oluyor? Hayır. Aa!
Kendi pastası onu ezdi.
Yok ya, kurtuldum. Ay. Tamam, bunu da yiyebilirim.
Ben de biraz deneyeceğim.
Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım, kahretsin. Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Düşünmeliyim. <laughs> Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanımda getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Oh, işe yaradı.
Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler. Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow!
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasam iyi olur. Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. Marie, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam? Her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı.
Bu ipi çekerse ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o bir sürü Orbis topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbis topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari kurtar beni. Of, her şeyin kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya? Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley! Mavi kasanın zamanı geldi. Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Ay! Berbat! İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasınki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor.
İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış? Mia açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Pekala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık. Evet.